Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, Doma Doma Oyun kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz Alex?
Stumble Guys çark döndürüyoruz.
Stumble Guys çark döndüreceğiz arkadaşlar. Bayağı bir çark döndüreceğiz. Evet Alex, şimdi öncelikle nasıl başlayalım? Hangi karakteri çıkaracağımızı mı gösterelim ilk önce?
Evet.
Hadi bakalım, hangi karakteri çıkaracağız?
Tabii ki bu.
Tahmin edin bakalım. Oo, Dinamitron. Ben de bu diyorum. Ben de Inferno Dragon diyorum. Aslında hiç çok sevmiyorum ama bence bu çıkacak diyorum. Veya Sisunaut. Bu çok güzel benim için.
Bence bu çıkacak. Bu çıkacak. Bu çıkacak. Bu çıkacak. Bu çıkacak. Ve bu çıkacak.
Of of of. Ama ben şöyle söyleyeyim. Dragon'u veya bu uzaylıyı çıkartırsak büyük başarı olacak.
Session out.
O zaman hemen başlayalım mı?
Başlayalım.
Arkadaşlar, sizden ricamız başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videonun altına yorum yazmayı unutmayalım destek için. Hemen hızlıca başlayalım o zaman arkadaş.
İlk önce bir skin işte bak burada şey yapalım. Hangi seçelim?
Banan, tamam.
Bana gay tamam. Şimdi belki şans verir bize diye. Kaç tane yapalım ilk başta? 10 tane mi?
5.
Tamam 5 tane. Sonra yine 5 tane. Hadi. Ötekinde sen şimdi ben yaptım. Hadi hadi hadi.
Hadi bakalım. Direkt özelle mi başlıyoruz?
Aa!
Destansıyla başladık.
Hemen özelle başlamıştık gördüğünüz.
Okey.
Hadi yine.
Geliyor mu?
Aa.
Hayır. Hayır. Destansı. Buna ne? Bırak bir şeydi. Bakalım.
Hadi hadi yine. Hayır.
Ah, rakun çıksaydı keşke.
Hadi bu dördüncü döndürme. Aa, efsane. Hayır.
Destansı, destansı, prenses.
Aa, olma.
Ve işte şimdi ilk döndürmede de nasıl gelsin?
Yoktu. Ay.
İlk bak, o zaman ben hemen uğurlu parmak.
İlk 5 döndürme. Hadi.
Ben uğurlu parmak bırak bana.
Hadi sen 5 basabiliyorsun da.
Kaç yapıyoruz? 5.
Hadi şimdi hop.
5 yapıyoruz. Hadi bakalım. Ay.
Hadi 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 hadi. Evet.
Ben çıkartırım.
Söyledim.
Ben efsaneviyle başlarım.
I'm game söyledim. Ben söyledim bu efsanevi çıkartacağız diye söyledim.
Polar ayı. Ayı çıkarttık.
Yine.
Evet.
Ya bu var.
2 oldu.
Gerek geldi. Hadi hadi hadi. Yine muz mu?
Dinozor, dinozor, dinozor.
Dinozor dinozor. Hadi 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 hadi. Hadi efsane. Hayır.
Efsanevi olmadı. Son mu? Son.
Son son. Hadi o efsane.
Hop. Destan yeti.
Hayır. O efsane çıktı.
Destansı. Okey. Hadi bakalım şimdi.
Hadi şimdi bence bir tane.
10.
O zaman
Hadi ben yaptım şanslı parmak.
ben de bir tane yapmak istiyorum.
Oo, geliyor. Ay gelmedi.
Özel, de efsanevi, hayır.
Ay hayır. Şimdi sen.
Ben şimdi geliyor. Sihirli parmak geliyor. Şimdi geliyor. Hazır mısınız arkadaşlar?
Oo.
Oo. Geliyor, geliyor, geliyor.
Hadi geliyor geliyor geliyor. Hadi.
Geliyor, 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 geliyor.
Özel hayır.
Gelmiyor, gelmiyor. Domuzcuktan robota geçti.
Efsanevi geliyor.
Domuzcuktan robota geçti.
Hadi şimdi hadi. Şimdi bence 3 tane yapalım çünkü bir tane yaptık diye 5 olsun.
Be. Tamam.
2 tane işte yaptık. Şimdi hop. Şanslı parmak. Hadi o. Ah efsanevi kedi.
Kedi geldi, kedi, kedi, kedi.
Hadi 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 hadi.
Hadi uzaylı, hadi uzaylı, bir dinozor daha.
Ah.
Bir dinozor daha. Hadi.
Hadi.
Uzaylı, uzaylı kardeş, uzaylı kardeş.
Bak olmuyor. Olmuyor olmuyor. Tamam şimdi kim 10 tane?
Olacak, olacak. 10. 10 tane.
İkimiz basıyoruz. Hadi hop.
Hoppa. Geliyor gelmekte olan arkadaşlar.
Geldi geldi geldi.
Hazır mısınız?
Oo!
Hazır mısınız? Prensesle mi başlayacağız dedik? Hayır.
Hayır. Hadi hadi hadi. Hayır.
Oo.
Bu arada arkadaşlar yarın yeni bir şey çıkacak herkes için.
Karakter.
Evet, yeni bir karakter.
Dünya Kupası için futbolla alakalı bir karakter çıkacak.
Evet evet evet. Bir de sanırım o döndürmeler böyle bir döndürme olacak.
Bedava mı?
İşte bedava değil sanırım. Sadece orada işte Cristiano Ronaldo falan olacak falan filan.
Aa.
Olacak sanırım.
Bakalım bakalım. Yarın göreceğiz arkadaşlar.
Ama yarın bilmiyorum yarın mı? Aa! O özel olursa 700 jeton geri veriyordu. Hadi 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 hadi. Evet. Yine muz.
Ve banan var bizde.
Yine muz.
Bize ne geri verecek şimdi muzdan?
Aa!
Bir ay
Muzdan 30 jeton. Hadi hadi hadi.
<clears throat> geliyor.
Hadi şimdi efsane geldi.
Geliyor. Efsanevi ama bu yok.
Yine yedek 30 30 30.
Var mıydı?
Hepsi vardı hepsi. Oh.
Oo.
Hadi ben çok.
Bir onda o zaman benden geliyor.
Tamam hadi hadi.
Hadi arkadaşlar.
Hadi hadi hadi. Tamam 10. Tamam. 20 falan oldu. Şey, ooo! Düşünüyordum geleceğini. Hadi. Ah efsane. Hayır.
Oo, gelecek, gelecek, gelecek.
Hadi şimdi. Hadi. Evet.
Özel midir?
Hayır.
Hayır.
Bir de senin istediğinden.
Ah ah ah. Benim istediğim de ama gelecek sanırım.
Hadi efsane. Hayır.
Hayır. Hayır.
Hayır hayır hayır.
Şimdi zamanı.
Olamaz öyle. Bir özel gelsin artık. Evet evet. Hayır. Hayır. O süper gel çıksaydı zaten. Ya da gal işte. Güzel olurdu. O da biraz zor çıkartmak sanırım.
Ah ah ah, bitti. Var mı bir tane daha?
Hadi bir tane daha var.
Hadi bakalım.
Hadi hayır.
Hoppa. Son mu?
Hayır son değil, son değil.
Evet. Son değil mi? Gelecek Dragon.
Bilmiyorum. Hadi hadi.
Dragon. Hadi.
Hayır oradan.
Dragon, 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 Dragon.
Bu sondu sonra. Hayır.
Dragon geliyor.
Hadi hadi gel.
Yanarlı, alevli, dönerli yok, gelmedi.
Ya.
Gene gelmedi.
Şimdi sadece bu sondu. Evet sondu. Sadece destansı. Tamam şimdi bence. Şimdi üçer tane.
Okey.
Ya da ikişer tane. Hayır ikişer.
Beşer tane.
Yok beşer tane yaptık. Şimdi bence iki dur yapamıyorum. Ha ikişer tane çünkü yapamadık ikişer tane. Hadi hadi hadi.
Efsanevi gelmedi yine.
Hadi bir tane daha. Hadi hadi hadi. Aa, evet yeni yeni yeni.
Olacak, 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 olacak. Yeni mi bu?
Evet yeni.
Bravo. O zaman bırak bana iki de ben mi yapıyorum?
Hadi bir tane daha, iki tane. Evet. Biraz böyle bir şey oldu. Heh. Tamam iki tane.
O zaman şimdi geliyor.
Hadi şimdi özel. Ezden bir efsane.
En özeli gelecek.
Ay.
Yanarlı da. İkinci de gelecek Alex. İkinci de gelecek.
Efsanevi gelecek.
Bekleyelim babacığım.
Efsane gelecek. Evet.
Hoppa! Destansıya döndü son anda.
Hadi şimdi 7 tane yaptık mı hiç?
Son anda. 6 da yapmadık. 4 de yapmadık.
8 yapalım o zaman. Ya da tamam 7.
6.
7.
7. Bırak 7.
Tamam 7 hadi hop.
Bas bakalım 7'ye.
Hop. Ah, hayır.
Hayır. Aa, rakun çıktı.
Hadi buradan bir şey çıkacak.
Benim istediğim çıktı.
Arakon yoktu benim de. Hadi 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 hadi.
<clears throat> Efsaneviye gitmedi yine.
Yine rakun çıktı.
Yine rakun.
Hayır. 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 Efsanevi evet. Evet efsanevi.
İşte budur. Kralımız, efsanevi kralımız.
Özel özel.
<laughs>
Hay.
İskelet amcamız da geldi. Hadi bakalım.
Hadi özel. Hayır.
Evet, tilki.
Evet. Tilki. Aa var.
Tilki mi bu? Kurt mu? Kurt.
Hadi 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 hadi. Hayır.
Ah, ah. Oo, bu da küçük kral. Mavi, mavi suratlı kral.
Ah. Çünkü mavi renk yaptık.
İşte.
Hayır bir şey çıkmıyor. Çıkmıyor.
Çıkmıyor mu?
Biraz da zaten jetonlarımız.
O zaman ben 6 yapıyorum.
Hadi 6 6 6.
7 olmadı. 6 yapıyorum ben. Hop.
Hadi kedi.
Gidiş. Hoş geldin. İkinci, üçüncü kez geldin. Hadi bakalım.
Hadi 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 hadi.
İşte budur. Hayır, hayır, hayır.
Hayır.
Yine kaçtı son anda.
Şimdi kaçamaz.
Son anda kaçtı.
Kaçamaz şimdi, kaçamaz.
Şimdi diğer hop atsa oraya.
Hayır. Ha bence şimdi olacak.
Olacak. Geliyor, geliyor diyor, geliyor diyor.
Geliyor geliyor geliyor.
Bekle diyor, geliyor.
Ay efsane ya.
Efsaneviden prensese geçti.
Hadi şimdi şimdi lütfen.
<clears throat> Ve gelecek.
Evet hayır.
İşte budur demiyoruz. Yine destansıdan küçük kral.
Aa, son
Geliyor, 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 geliyor.
Hayır. Evet.
Özel efsanevi özeli de geçti. Ay Noel Baba çıktı.
Ha.
Gelecek.
Hayır tamam, ben şimdi bir tane. Hayır bir tane öyle yapalım işte.
Gelecek. Bir taneden çıkmaz.
Bir tane.
5 tane yapman lazım çıkması için.
Çıkacak çıkacak.
Sana söylüyorum. 5 tane yapman lazım.
Bak bak efsane. Aa bak orada bile vardı.
Efsanevi geldi.
Ah 30 tane.
Okey.
Kaç tane yapalım?
Bırak bana. Bırak bana. Bir 3 çakıyorum ben hemen.
8.
3 hemen hızlıca bak şimdi bak.
Hadi hadi.
Efsane geri döndü olacak. Bak şimdi.
Hadi hadi.
Geliyor. Üçüncü de üçüncü. Şimdi böyle bir yoklayacak böyle bir. O prenses.
Efsane.
Bak yokladı.
Ah prenses bak şimdi.
Bak şimdi geliyor. Dragon. Dragon mu? Dragon mu? Ayı mı?
Inferno Dragon. Inferno Dragon.
Yok. Köpek balığıymış.
Şimdi ben 4 tane yapacağım.
Yap bakalım. Yap o zaman hemen.
4 tane de yapmadık. Hadi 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 hadi.
Gelme efsanevi ninja da olmadı.
Bak şimdi çıkacak bir yandan. Hadi hadi hadi. Özel çıksaydı ne güzel olur.
Geçti, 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 geçti.
O Amethyst Nick falan işte.
Yine geçti.
Hadi şimdi çıkacak bak.
Oo.
Şimdi üçüncü.
Evet. Domuzcuk geldi, efsanevi domuzcuk. Zaten vardı değil mi?
Ne? Aa, evet vardı da.
Zaten vardı domuzcuk. O zaman
Sen demiştin.
ben 7 yapmadım.
5 tane. Aa 5.
Ben 7 yapmadım. Sen 7 yaptın.
8 tane yap o zaman. 8.
Ay ben 7 yapmadım.
Ama 8 yapmamıştım.
Ama benim uğurlu rakamım 7. Alex.
7 gerçek.
Bak hemen diyecektim.
Oo.
7'de gelecekti.
Tamam.
Gelemedi en sevdiğim.
Son 10 yapacağız biraz.
Alex bu 7'de çıkacak babacığım. Sen sakin ol. Bak şimdi bak.
Ay <laughs> çok bak.
<clears throat> Bak bak sen çıkacak. Senin ondan sonra onu gönül rahatlığıyla yaparsın. Biz burada bir çıkartalım.
Hayır bak geliyor ya.
Geliyor geliyor geliyor. Geliyor. Sen hazırla kendini, geliyor.
Ay işte. Gelmeyecek.
Gelecek. Bak şimdi bak. Bakın arkadaşlar geliyor.
Geliyor mu?
Gelmekte olan geliyor.
Hayır.
Hayır. Süper.
O bir de gel.
Süper göl müydü o?
Gal. Gal. Hadi hadi. Hadi. Evet.
Ayıcık geldi. Yok şey bu.
Yedek yedek.
Ayı.
Hadi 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 hadi. Ay. Ah, evden bir efsane daha çıksaydı.
Tamam yedek geldi. Yap hadi yap.
Hadi.
Gelecek tamam hadi senden. At.
Onda 10 tane.
At. Evet. At bakalım bir geliyor.
10 son 10.
Bas. Bas gelsin bakalım.
Ay. Birazdan
Evet, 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 evet.
Aa,
Aslan, ah aslan, ah aslan.
aslan. O aslan.
Yine tık atıyor. Tık atıyor. Tık tık böyle tık atıyor.
Aa, bak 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 ya. Birazdan çıkacak, çıksın atınca artık çıksın çıksın. 50 tane yaptık.
Geliyor.
Ay.
Oo, Alex sen de ya ben yaklaştım ya.
Bence böyle tık tık yapacağım. Aa, evet tam yeni bu.
Ha bu yeni mi? Yok muydu? Marshmallow ne yazıyordu? Marshmallow muydu?
Marshmallow. Ya. Bence birazdan olsun, birazdan. Tık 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 tık. Hayır.
Hızlansa hızlansa gelecekti.
İşte ya da geçecek. Hadi hadi hayır.
Hı.
Hadi of.
Oy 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 oy.
Hadi son birkaç tane. 10 tane.
Ben diyorum ki bir 10 tane.
10 tane mi? Bence 5 tane.
Hadi yap o zaman.
Ya tamam. 6 olsun tamam.
Bas bakalım.
Hadi. Ay.
Yine mi gelmedi? Yine mi? Yine mi?
Ya o gelsin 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 hadi hadi gelsin gelsin gelsin.
Yine mi yani? Hoppala uzay. O kozmonot, kozmonot, kozmonot abimiz de geldi.
Ay. Ay.
Uzay elbiseli Noel Baba hoş geldin.
Bak o biraz geç. O geçecek birazcık. İleriye onu işte geçmiyor oraya.
Pat diye duruyor. Pat diye böyle bak. Bak şimdi.
Bak bak.
Stumble Guys.
Oho!
Stumble Guys. Ver dön oradan at onu ver işte.
Bak oraya bak. Ay ya.
Süper Girl'ü at. Onu da atamadın.
Süper gel de atmadı. Ay. Tamam bir tane yani bir tane bir şey atma.
Bir taneden bir şey çıkacak mı bakalım?
Hadi hadi. Hadi. Hadi.
Hızlan hızlan at. Oo, of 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 sen bunu nasıl yaptın?
Evet. Evet.
Sen bunu nasıl yaptın?
Bilmiyorum. Nasıl yaptım?
Sen bunu nasıl yaptın?
Oo!
Nasıl yaptın?
Bir tane açtım çıktı.
İnanılmaz arkadaşlar. İnanılmaz, inanılmaz.
Gördünüz arkadaşlar, bir tane açtım çıktı. Oo. Artık 3 tane var.
Of of of.
Bu var. Bu var. Bir de bu var.
Of of. Hemen hemen onunla.
Ya şimdi bu kaldı, bir de bu kaldı. Bence şimdi oynayalım bununla.
Vay. Hemen o zaman bir tane. Hemen bravo diyorum sana, bravo.
Hadi.
Gerçekten bravo. Hadi o zaman şu yeni karakterimizle hemen oynayalım Alex.
Hadi 9
Hemen oynayalım. Kodu söyle hemen.
9 8 1 7.
Tamam.
Hadi.
Ya nasıl çıktı? Nasıl çıktı?
Oo, o nasıl çıktı ama ya.
Nasıl çıktı?
Yani bir de bir kere yani siz de düşünmediniz mi arkadaşlar çıkacağını yani bir de babamın söylediğini çıkarttık.
Son anda, son anda tebrik ediyorum. Evet öyle, evet. Ben de biliyorum birazcık.
Oo ne güzel.
Birazcık biliyorum.
Aslında güzel görünüyor.
Güzel görünüyor, güzel. Alevli malevli, güzel görünüyor.
Yeah. Şimdi 3 tane var. Oo, Spingo bu böyle biraz güzel değil.
Bakalım şimdi burada, hadi bakalım. Spin go round.
Biraz güzel değil bu ama
Bakacağız.
Botello. Orada gördüğünüz gibi o yanımdaydı. Bu arada ben birinciydim. Ah! Çarpıyorlar bunlar. Hadi ben... Ah! Zıplayamıyorum. Hadi hadi. Hadi zıpla hadi. Hadi gidiyoruz. Bakın bu arada ben böyle bir şey yapıyorum. Yani bu biraz yani benim için kolay yani. Aa, yapamadım yani. Hadi ben buraya atabilirim böyle.
Ya benim için de birazcık böyle ya ben pek aa baksana ben duramadım ya.
Ne mumya ayakkabı yaptım.
Hop güzel. Şimdi oldu. Ben galiba beni bana vurdun.
Hadi. Ah!
Ben birinci gidiyordum, bana vurdun. Gördün mü o?
Bakın. Bakın bu. Bakın. <clears throat> Aldım onu, gördünüz.
Nasıl aldın? Kalp mi verdin ona? Ne yaptın?
Evet, kalp emojisini.
Ya Alex nasıl çıktı? Ben hala oradayım. Tebrik ediyorum seni bakalım.
Evet ben de.
Bakalım. Bir de taç mı alacağız?
Gerçek yani bir de taç alırız. <laughs> Yakmayız herhalde. Bu arada ben ateşim, sen susun.
Evet, evet.
Yani busun. Yani seni bir de yanımda.
Hı hı. Tam tersi.
Oo! Şimdi ben bu şeyi, bu haritayı buz ya bu. Bakın bu arada hareketi yapayım ben. Bu hareketi yapayım. Ya şu an tam yapamıyorum onu. Tamını. Ama yapmaya çalışıyorum. Oynarken.
Ya inanılmaz şeyler var burada. Ben
Bakın bir daha yapayım mı?
ne yaptığın hakkında hiçbir fikrim bile yok.
İyi.
Oo bana çok kötü
Bakın gideyim bak.
tekme yumruk attı.
Oo, gördüğünüz gibi. Ne? Ha, düştüm. Ha, babam şu an burada gidiyor böyle.
Beni gördün mü?
Neden zıplayıp double jump yapıp karnında gitmiyorsun?
Ya bilmiyorum böyle.
Çünkü o zaman daha hızlı gidiyorsun.
Aa ben bir iki üçüncü mü geliyorum ne?
İkinci. Ben bu arada düştüm.
İkinci.
Hayır, sen üçüncü geldin.
Sen aşağıya mı düştün?
Evet, ben aşağı düştüm.
Ama geçtin. <laughs>
Evet geçtim bak. İzliyorum seni. Şu an sen burada duruyorsun böyle koşuyorsun.
Evet hala koşuyor muyum ben? Aa, hala koşuyorum.
Evet koşuyorsun koşuyorsun.
Senin dragon nasıl uçtu ya?
Aa geçtiler. Normal işte kanatları var, uçar.
Oo peki öyle.
Baksana kanatları var orada arkada.
Çok güzel.
Ama yanıyor yani, kaçmak istedim.
Hadi blok. Oo, lavaraş. Tam benim için.
La baraj.
Ben ateşim.
Ben bunu bilmiyorum.
Ben ateşim diye. Tam benim için.
Evet, doğru söylüyorsun. Ben yolu bile bilmiyorum desem inanır mısın Alex?
Hadi. Ya inanmam çünkü burada zaten yolu görüyorsun.
Evet, haklısın.
Bakın bu arada bu hareketi yapıyorum. Ya olmadı.
Aa, burada bir kere zıplasak yetiyormuş.
Yapamadım. Yine bugün bir kere yapamamıştım. Yapamamış. Burada böyle yapabiliyormuşuz. Çarparak. Onu bilmiyorum. Düşünmemiştim. Ay.
Aa, lav oluyor. Okey.
Oo, bildiğin düşecek sandım o lavın içine. Bu arada neden ben lavın içinde yanıyorum? Ben zaten ateşim yani.
Yanıyor musun ki lavın içinde?
Evet, yanıyorum. Ay. Aa.
Ama ben buradan bir türlü çıkamadım.
Hadi ben geçtim, ben geçtim.
Ben geçemedim ki geçebileceğimi de zannetmiyorum.
Ben burada biraz dans edeyim.
Sen dans et orada birazcık.
Şimdi de geçeyim. Hop, geçtim.
Ben eğlendim. Sen geç. Aa, sen orada. Sen zaten tacı kazanacaksın, bizim bekliyordun.
Ya biraz durdum işte. Dans ettim.
Aman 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 danslar falan. Oo, vay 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 vay.
Oy oy oy, bir tane taç kazandık.
Ay yürüyüşü bu. Michael Jackson ay yürüyüşü.
Evet.
Tebrik ediyorum.
Bak.
Tebrik ediyorum. Yarın da çıkartıyor muyuz Alex?
Çıkartacağız.
Cristiano Ronaldo'lar mıdır?
Bak bu arada bir şey göstereyim.
Ne futbolcular mıdır? Nedir? Onların hepsini yarın çıkartacağız arkadaşlar.
Bak. Bak.
Hepsini yarın çıkartacağız.
Animasyonlarım bu.
Takipte kalın.
Animasyonlarım bu. Bu.
Vay, evet.
Bu var. Bu var.
En güzel animasyon hangisi arkadaşlar da aşağıya yazsın.
Bu. Güzel. Bak bu böyle işte zombiden.
Yorumlara yazın en güzeli hangisi.
Bu da güzel. Gerçekten güzel. Böyle şey yapalım.
Aa, bu da güzelmiş, evet.
Güzel.
Böyle bir dans.
Bir de sonra Moonwalk var. İşte o benim oldu. Bo var. Bir de bu var. Bu arada bir şey komik bir şey göstereyim mi?
Hop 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 hop. Evet, evet.
Durun. Hemen giriyorum. Efsaneviler durun. Şurada kral nerede? Bakın krala şimdi. Yok yok. Yanlış yere. Bakın şimdi. Sanki yiyor gibi oluyor. Görüyor musunuz?
Şey, elindeki şeyi, aa, dondurmuş şeker gibi, lollipop gibi ağzına alıyor.
Evet, o.
<laughs> Çok iyiymiş, çok iyiymiş.
Bakın ifadelerde de var.
Çok iyiymiş.
Bu yokmuş ama bak bu. Bunda da var birazcık.
Vay.
Sanki bunda yok ama. Tamam.
<laughs> Bu da güzelmiş, bu da güzelmiş, bu da güzelmiş.
<laughs> Bu da sanki kaşınıyor gibi.
O zaman çok güzel video oldu Alex. O zaman şimdilik bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal diyelim mi arkadaşlara?
Değilim.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videonun altına yorum yazmayı ve hatta mümkünse videoyu beğenmeyi unutmayalım. Yarın da aynı şekilde bir videomuz olacak. Bundan sonra düzenli bir şekilde videoları yükleyeceğiz. Arkadaşlar takipte kalın.
Ve bizden ayrılmayın.
Evet.
Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.
Bay bay.